Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar 12.000 kupa olacağım İnşallah. Ama telefon çok kasıyor. Bu maçtan çok yüksek beni. Abi hadi bakalım bu maçı alalım. 12.000 kupa alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 2 saatte yapıyorum ben, kasıyorum full. Ama kayıtta değildi telefon. Ben bilerek kayıt almadım. Canlı yayın yapabilirdim ama yapmadım. Çünkü canlı yayın çok uzun sürüyor ya. Hiçbir canlı yayın açmayacağım ben. Açmayacağım ya. Evet, açmayacağım. Ben canlı yayınları sevmiyorum zaten. Normal video bana yetiyor. Aha attım. Aha Allah'ım ya Rabbim ya. Kazanalım bak, şu maçı kazanalım. Allah'a ne şükür edeceğim. Diyecekken öldüm. Arkadaşlar çok kritik şu an. Son dakikalar. Harbiden 20 saniyeymiş. Çok kritik, çok. Ama bu maçı kazanmam gerek. Artı eksi 2 bile yersem, 3 bile yersem benim için çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey hem de. Benim için canım şu an kupa. Ama attık. Attık mı? Attık mı? Attık mı? Attık mı? Atamadık. Allah kahretsin. Ver ona. Ver acı. Git at acı be. Git at bak. At bak sana. Arkadaşlar 12.000 kupayı hayırlı olsun. 12.000 kupaya mega kutusunu açacağım ama ilk baş bir şey yapacağım. Mega kutucu. 12.000 kupa işte bu be. İşte bu. İlk baş 12.000, ilk sefer 12.000 kupa oldum arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Kutucuk inşallah bana 6 yazarsın. 6 yaz ya Rabbim. 6 yaz, 6 yaz, 5 yazdı. Tamam. Lan ben 5 saatlik bu kadar uğraştım. 2 saat boyunca full uğraştım. Boşuna mı uğraştım lan ben 2 saat? Video bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olursanız mutlu olurum. Sıkıcı bir videoydu ya. 3 kere video çektim olmadı. Yeter daha, hadi bay bay. Like at, abone ol, bu kadar. 43 oldu, 45 olalım hadi. Aa, ayıp be. 6 yaz var. Bak aksesuar var. Yıldız gücü ver. Like at, abone ol. Bitti. Yeter. Allah razı olsun arkadaşlar. 43 abone olduk. Her videoma 3 daha fazla like geliyor. Bu videoya arkadaşlar 5 like gelirse çok mutlu olurum ve 2 abone gelsin. 2 kişi abone olsun. Hadi bay bay.